yüz sekiz sene evvel bugün Halil Kut Paşa İngilizlere karşı Türk milletine şan ve şeref katacak Kut-ül Amare galibiyetini elde etti. Irak cephesinin Kut bölgesinde yüz kırk yedi gün süren kuşatma sonucunda altı general, dört yüz seksen bir subay ve on üç binden fazla askerin esir alındığı ve İngilizlerin yirmi üç bin resmi kayıp açıkladığı bu zaferi İngiliz tarihçi James Morris, Britanya askeri tarihindeki en aşağılık şartlı teslimi olarak tanımlamıştı. Enver Paşa'nın amcası olan Halil Kut Paşa bu zaferini kısaca şu sözleriyle özetlemiştir. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Osmanlı sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi burada görüyoruz. bin dokuz yüz elli iki yılında Adnan Menderes'in emriyle ne yazık ki bu şanlı zafer tarih kitaplarından kaldırıldı ve iki bin on sekiz yılına kadar müfredata geri eklenmedi. Bu vesileyle bu savaşta kaybettiğimiz on bin şehidimizi